Dur, hemen kapatma. Bugün bambaşka bir yerdeyiz. Kalenin böyle bir kenarında bulduk burayı ama sanırım havalandırma burası. Şurada birkaç tane deliğini gördüm. Şöyle. Kalenin alt taraflarına giden havalandırmalar bunlar. Zamanında yapılmış. Buradan da yukarı doğru çıkıyor. Şu kenarda da bir tane var. Evet. Dünyanın en eski kalelerinden biri olan ilk çağlardan kalma Bakras Kalesi'ndeyiz. Bakras Kalesi, kale adıyla anılan Bakras Köyü'nün biraz üst tarafında. Bakras Köyü, Antakya İskenderun yolu üzerinde yedi sekiz kilometre iç tarafta. Bu kalenin inşası ile ilgili birçok rivayet var. Bunlardan en önemlisi şu. Amuri Kralı Dakyanus bu kaleyi inşa ettirmiştir. Kaleyi inşa ettirme hikayesi de şudur. Yaz mevsimini İskenderun Arsuz arasında bulunan Gülcihan'da geçiren Dakyanus, Suriye'ye dönerken buralardaki sarp kayalardan düşerek hayatını kaybeden eşi Bagrez anısına bu kaleyi inşa ettirmiştir. İşte böylesine büyük bir aşkın acı bir hatırasıdır Bakras Kalesi. Hala ayakta duran ve görmeye değer bir yer. Tarihin en eski kalelerinden bir tanesi. Koskoca bir kralın aşkının son hatırası.
Evet, Bakras Kalesi'ne gittik. Ee, giriş kapısı olmadığı için uzaktan birkaç kare çekim aldık. Ee, hani yine çok yakında gittik ama içine giremedik. Ee, şimdi sırada dünyanın en derinden olan iki tarihi yere gideceğiz.
Güzel. Ama Bakras Kalesi'nin
Ee,
Tarihe gezmeye
tarihçesi de acıklıydı ha.
çok güzeldi,
gideceğiz.
<laughs> Hadi bakalım.
evet.
Gezmeye de gideceğiz.
Gideceğiz mi?
Evet.
Nereye gideceğiz?
Ee, Işıklı Park'a.
Işıklı Park'a.
Hadi bakalım.
Evet, Narince Hayat kanalı izleyicileri, şimdiki durağımız dünyanın ilk mağara kilisesi olan Saint Pierre. Buranın özelliği şu, dünyanın ilk mağara kilisesi olması, aynı zamanda da Hristiyan aleminin Hristiyan olarak adlandırıldığı ilk yer. bin dokuz yüz seksen üç yılında altıncı Papa altıncı Paul tarafından Hristiyanların hac yeri olarak ilan edilmiştir. Ve o günden bugüne her yılın Haziran ayının yirmi dokuzunda burada ayin yapılır. Şimdi içine girip bir inceleyelim beraber. Saint Pierre Kilisesi, diğer adıyla Aziz Petrus Kilisesi, Stavurius Dağı'nın batısında kayalara oyulmuş on üç metre derinliğinde, dokuz buçuk metre genişliğinde ve yedi metre yüksekliğinde bir mağaradan oluşmaktadır. Antakya'daki ilk Hristiyanların gizli toplantıları için kullandıkları mağara, Hristiyanlığın en eski kiliselerinden ve ilk mağara kilisesi olarak kabul edilir. İncil'in Resul'ün İşleri bölümünde Barnabas'ın Tarsus'a giderek Pavlus'u Antakya'ya getirdiği, Antakya'da bir yıl birlikte çalışarak Hristiyanlığın yaydıkları ve bu dine inananlara Hristiyan adının verilmesinin de Antakya'da gerçekleştirildiği bilinmektedir. Bu bilgilere ek olarak Pavlus'un Galatyalılara yazdığı mektupta Antakya'ya gelen Petrus ile Hristiyanlığın o günkü durumunu tartıştığını da belirtmektedir. Hristiyan geleneği Petrus'u Antakya Kilisesi'nin kurucusu ve burada oluşan Hristiyan topluluğun ilk papazı olarak kabul etmiştir. Kilisenin erken döneminden günümüze sadece taban mozaiğinin parçaları ve sunağın sağında duvar boyamalarının izleri kalmıştır. Dağa açılan tünele bir zamanlar burada toplanan Hristiyanların baskınlar sırasında kaçmak için kullandıkları sanılmaktadır. Kayalardan sızarak yatakta toplanan su vaftiz için kullanılmıştır. Son yıllarda ziyaretçilerin şifalı kabul ederek içtikleri bu su sızıntı haline dönmüş ve azalmıştır. Kilisenin ortasındaki taş sunağın üstünde eskiden yirmi bir Şubat tarihinde Antakya'da kullanılan Saint Pierre kürsüsü bayram için yerleştirilen taştan bir kürsü vardır.
Sunağın üzerindeki mermer Saint Pierre heykeli bin dokuz yüz otuz iki yılında yerleştirilmiştir. bin doksan sekiz yılında Antakya'yı ele geçiren Haçlılar kiliseyi birkaç metre daha uzatıp iki kemerli ön cepheye bağlamışlardır. Bu cephe bin sekiz yüz altmış üç yılında Papa dokuzuncu Pius'un isteğiyle restore işlerine girişen Kapusen rahipleri tarafından yeniden yapılmıştır. Restorasyona üçüncü Napolyon da katkıda bulunmuştur. Kilise girişinin solunda duran kalıntılar bir zamanlar ön cephenin önünde bulunan revaktan geriye kalanlardır. Bahçenin birkaç yüzyıl mezarlık olarak kullanıldığı bilinmektedir. Kilisenin iç kısmında da özellikle sunağın çevresinde de mezarlar bulunmuştur. Günümüzde bir müze olarak, kilise olarak valiliğin izniyle müze müdürlüğü denetiminde ayin yapılabilmektedir. Her yıl Haziran ayının yirmi dokuzunda burada ayinler düzenlenmektedir.
Evet arkadaşlar, şimdi de Habib Neccar Hazretleri'nin bulunduğu camiye geldik. İsmini Habib Neccar Hazretleri'nden almış olan cami. Birazdan gezeceğiz. Kardeşim isim neydi?
Yasin.
Rasim kardeşimle beraber gezeceğiz bakalım.
Evet, Habibi Neccar Camisi'ndeyiz. Anadolu'nun ilk camisi. Müslümanlar ve Hristiyanlar için çok önemli bir merkez. Hristiyanlar için önemi Hazreti İsa'nın on iki havarisinden Yahya, Yunus ve Şemmun-u Sefa'nın Habib-i Neccar'da yatması sebebiyledir. Rivayete göre milattan sonra kırklı yıllarda Hazreti İsa'nın yardımcılarından olan iki büyük zat Antakya'ya gelip Allah'ın tek olduğunu anlatmaya çalıştıklarında onlarla beraber insanların arasına karışıp destek olan bir marangoz vardı. Habib-i Neccar. Pagan inanışından vazgeçip onlarla beraber insanlara Allah'ın birliğini anlatmaya başladı. Ancak havarilerin vaazları insanları öfkelendirdiği için kral havarileri hapse attırdı. Bunun üzerine Antakya'ya üçüncü bir elçi olan Şeymun-u Safa gönderildi. Şeymun-u Safa kralı ikna ederek bazı mucizeler göstermek istedi ve çok akıllıca davranıp o diğer iki havarinin insanlara şifa verebileceğini anlatarak onların da buraya bu ayine katılmalarını tavsiye etti. Kral bu daveti kabul edip onları da getirdi ve önlerine ölmüş bir ceset koydu.
O iki havari yani Yahya ve Yunus ellerini açıp açıktan dua ederken Şemun-u Safa gizli bir şekilde Allah'a yalvardı ve ölü dirildi. Daha sonra kral bu üçünün ne için birlikte olduğunu sordu. Onlar da birlikteliklerinin sebebini anlattılar. Kral da bunlardan korkarak iman etti fakat halkına söyleyemedi. Daha sonra havariler halkın içine karışıp pagan inanışından vazgeçmelerini, Allah'ın birliğine gelmelerini tavsiye ettiler. Ancak halk onların ülkelerine hayırsızlık ve uğursuzluk getirdiklerine inanarak öldürmeye karar verdiler. İşte bu esnada Habib-i Neccar Hazretleri uzaklardan koşarak geldi. Onları öldürmelerine engel olmaya çalıştı. Fakat o mübarek başını kestiler. Ve o mübarek başı yuvarlanarak şimdiki caminin bulunduğu yere düştü. Ve bu mübareğin başının düştüğü yere bu camiyi Müslümanlar Habib-i Neccar Camisi olarak yaptı ve yıllardır da buraya gelip ziyaret ederler. Yabancı kaynaklarda Barnabas, Paulos ve Petrus olarak geçen bu üç zat Habib-i Neccar Camisi'nde onunla beraber yatmaktadır. Allah yolunda can verenlerin şefaatleri hepimizin üzerine olsun.
Antakya'ya gelip de Kapalı Çarşı'yı gezmemek olmaz. Şimdi Kapalı Çarşı'yı gezeceğiz.
Evet, burası da Hatay'ın ayrı bir ülke olduğu dönemlerde hükümet konağı olarak kullanılmıştı. İlk Cumhurbaşkanı Tayfur Sökmen'in burada hükümet yönettiği, devlet yönettiği yer.
Hatay'ın tarihi İpek Yolu üzerinde yer alması nedeniyle çok eski dönemlerden beri şehirde ticaretin merkezi konumunda bulunan Uzun Çarşı, şehirde ticaretin kalbinin attığı yer olarak anılıyor. Yapılış tarihi kesin olarak bilinmeyen ve içerisinde han, hamam ve camilerin bulunduğu çarşı, farklı meslekleri içerisinde barındırıyor. Çarşıda bulunan on yedinci yüzyılda yapıldığı belirtilen Kurşunlu Han ziyaretçilerin dikkatini çekiyor.
Yüzyıllardır şehirde yaşayanlara hizmet veren çarşıda defne sabunundan nar ekşisine, zeytinyağından meyan kökü şerbetine, künefeden tepsi kebabına kadar yöreye özgü lezzet ve ürünlerini bulmak mümkün. Yerli ve yabancı turistlerin uğrak yerlerinden olan Uzun Çarşı, şehir ekonomisinin de can damarı durumunda. Yaklaşık üç buçuk kilometre uzunluğundaki çarşıyı her gün binlerce yerli ve yabancı ziyaretçi akın ediyor. Evliya Çelebi döneminde ziyaret ettiği Antakya'da o zamanki bilgilere göre üç yüz esnafın bulunduğunu söylüyor. Bugün ise yaklaşık iki binleri geçmiş durumda. Çok eski bir yerleşim yeri olan Antakya, onlarca, belki yüzlerce kültüre ev sahipliği yapmıştır. Bugün de birçok milletten, birçok kültürden insanın yine ev sahipliğini yapmaya devam ediyor. Bu hoşgörü ve sevgi bizlerde hiçbir zaman eksik olmayacak. Alevisiyle, Sunnisiyle, Kürdüyle, Türküyle, Hristiyanıyla, Yahudisiyle tamamen kardeş bir şehir.
Gezdik dolaştık.
Döner yemeği.
Karnımız acıktı.
Biz de kola almaya geldik.
Şimdi Antakya'mızın meşhur olan odun ateşinde tavuk dönerini yemeye geldik.
Evet, biz de kola almaya.
Evet arkadaşlar, gezimizin sonuna geldik.
Biz de oh!
Antakya'dan birkaç güzel videolar çektik, birkaç güzel video çektik.
Biz de baba, biz de e, kola almaya geldik susadık.
Dünyanın enlerinden e, güzel yerlere gittik. Saint Pierre Kilisesi, Habib-i Neccar Camisi, Bakras Kalesi.
Biz de
E, umarım beğenmişsinizdir. E, kanalımıza abone değilseniz abone olalım.
biz de e,
Videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayınız. Narince Hayat'tan bugünlük bu kadar. Hepiniz hoşça kalın.
baba.